Hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam hocam.
Buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah ala külli hal sivel küfrü ve dalal. Bu halimize hamdolsun. Buyurun.
Hocam bir sorum olacaktı. Benim eşim hamile kaldığında arkası yani hep birilerini bir şeyler görüyor. Yani çok rüya, akşamları rüya görüyor.
Evet.
Ta ki çocuk düşene kadar. Çocuk 40 gün, 50 gün, 60 günlük oluyor. Korkudan çocuk düşüyor, düşük yapıyor. Evin içinde sanki birilerini görüyor gibi oluyor. Bundan dolayı da çocuk düşüyor. Bizi bu konuda aydınlatsa yani bir şey faydanız olabilir mi acaba? Bir nasıl bir şey yapmamız lazım?
Çocuğunuz var mı? Başka yaşayan çocuğunuz?
Yok hocam.
Olmadı yani.
4 senedir olmuyordu. Bu son 2 senedir düşük yapıyor.
Peki doktora gittiniz mi?
Gittik, hiçbir sıkıntı yok diyorlar.
Ne diyor? Efendim?
Hiçbir sıkıntı yok, olur diyorlar çocuğun. Ama evet.
Olur diyor. Korku var. Eşinizde böyle korkular oluyor.
Evet hocam.
Allah şifalar versin.
Sağ olun hocam.
Sağlık, afiyet diliyorum. Başka soru var mı?
Bir de bir şey daha soracağım benimle alakalı.
Buyur.
Ben de çok üzüldüğümde hep duvarda rahmetli babamı görüyorum. Kardeşleriyle beraber.
Rüyanda mı?
Yok. Normal evin duvarında.
He, duvarda.
Baktığım yerde, evet.
Rahmetli babanı görüyorsun, başka?
Beni götürmek istiyor sadece. Kız kardeşi izin vermiyor. Bu. Başka bir şey yok. Niye böyle oluyor?
Kız kardeşi dediğin halan mı?
Evet.
Ya duvara geliyor böyle baban.
Evet.
Duvarda sana diyor ki seni götüreceğim.
Evet.
Ne oldu bu ara, bir şey, kaza falan mı geçirdiniz? Ölümü mü çok düşünüyorsun?
Yok. Ölümü düşünmüyorum da. Önceden düşünüyordum.
He.
Şimdi düşünmüyorum. Şükürler olsun. Bir cahillik yaptık. Önceden düşünüyorduk.
Hı hı.
Şimdi düşünmüyorum hocam.
Peki.
Allah verdiği canı Allah alır.
Peki. Sağlık, afiyet diliyorum.
Allah razı olsun hocam.
Diğer telefonu alıp topluca cevap vereceğim inşallah. Alo, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam.
Buyurun efendim.
Yüce Allah'ın selamı rahmeti üzerinize olsun hocam.
Amin cümlemize.
Şükür size kavuşturana.
Buyurun.
Hocam benim bir evladım var, 11 yaşında, ellerinizden öper.
Evet.
Hocam yani elinde olmadığı bir şekilde Beni bazen dövüyor, hakaretler ediyor. Ama ben ona kıyamıyorum. Mesela babası çok sinirlenip onu çoğu zaman dövmeye kalkıyor. Kendimi gene ona siper ediyorum hocam. Allah'ın emanetidir. Hani o ediyor ama ben etmeyeceğim.
11 yaşında, yani ilkokul ya 4'e ya 5'e gidiyor bu çocuk. Yani nereden öğrenmiş böyle anne dövmeyi?
Hocam bilmiyorum işte çok korkuyorum. Küçükken hep hafız olmak istiyorum, hafız olmak istiyorum diyen çocuk.
Tamam.
Yani şimdi öyle bir hale geldi ki korkuyorum hocam. Yani geleceğinden korkuyorum. Nasıl bir insan olur, nasıl şey olur? Gerçekten sizden bu konudan yardım istiyorum hocam.
Kardeşi var mı?
Var, iki tane kardeşi var hocam.
Onlar nasıl? Onları da dövüyor mu?
Onları da maalesef dövüyor hocam. Küçük kardeşi hatta ondan örnekler alıp o da aynısını yapmaya başladı.
Ya mesela sizi dövüyor derken böyle gerçekten mi vuruyor? Yoksa gerçekten vuruyor.
Evet, evet.
Babasına karşı bir şey yapamıyor.
Yok, yok. Babası da işte onu şey yapmaya kalkınca ben gene de hani dayanamıyorum.
Yani siz mi alıştırdınız onu? Hadi vur bakayım, kardeşini döv bakayım, şu mahalledeki çocuğu bir döv bakayım.
Yok, yok hocam ben asla öyle bir şey her zaman hayatım boyunca iyi insanlar olsun. Bundan 3 sene önce İstanbul'a geldik zaten hocam. Sırf iyi eğitim alsınlar, iyi okusunlar, bizim gibi cahil kalmasınlar diye ama şimdi çocuğumu tanıyamaz hale geldim hocam.
Peki.
Çok üzülüyorum. İleride eşine, çevresine bunu yapmasın istiyorum.
Peki doktora götürdünüz mü? Ya da bir psikiyatriste götürmediniz.
Yok, yok hocam. Yok.
Evde kavga var mı evde?
Yani
Eşinle vesaire.
hocam zaten o konudan sizden ricam vardı. Sizinle özel olarak da görüşmek isterdim. Eğer tabii siz şey yaparsanız hocam.
Burada anlaşıldı zaten mesele. Yani dolayısıyla kocanız size eziyet ediyorsa çocuk da babasını taklit ediyor veya başka şekilde kendini ispat için kendisini ben de buradayım, size ne oluyor? Siz böyle yaparsanız ben de size bunu yaparım, aranızdaki kavgayı bitirin efendim dercesine intikam alıyor çocuk sizin o halinizden. Şimdi bunlar, bakın bunları işte pedagoglara, psikologlara sormak lazım.
Evet hocam.
Çünkü her işin bir ehli var. Ehline gitmeyince doktor doktor gezdim diyoruz. Aslında hiç doktora gittiğimiz yok. Ya da hocaya sordum diyoruz. Hoca dediğimiz kim? Hoca dediğiniz kim? Mesela bazıları bunu yapıyor. Bir muskacı, bir büyücü, bir sihirbaza gidiyorlar. Ona sordum diyor. O da şunu yaptı, bu muskayı yaptı, şunu yaptı falan işte. Böyle oyalanıp gidiyorlar. Her işi ehline verin diyor Kur'an-ı Kerim.
Efendim bilmiyorsanız ehline sorun diyor. Onun için ben de sizden sorular sordum ki meseleyi anlayayım diye.
Hocam.
Mesele belki sadece bu da değildir. Başka sebepler de olabilir.
Evet.
Bunları uzun uzun bir psikolog dinleyecek, size yol gösterecek. Bu da bir ilim kardeşim, bu da bir çare. Paranızın bir kısmını buraya ayıracaksınız. Yani çocuk yetiştirmek kolay değil. Sadece karnını doyurmak, okula götürmek yetmiyor. Enteresan bir şey. 11 yaşında anasını döven çocuk. Büyüyünce neler yapacak Allah bilir. Peki, başka soru var mı?
Hocam sizden ricam eğer özel olursa sizden bazı bilgiler hani görüşmek istiyorum ama eğer tabii siz müsaade ederseniz.
Tamam arkadaşlar numaranı alsınlar. Yapabileceğiz.
Evet.
Yardımcı olacağım, yol göstereceğim bir şey varsa yol gösteririm. Ama ben herkesi, her işi ehline gönderiyorum.
Allah razı olsun.
Hocalık bir mesele değil. Sizin söylediğiniz gibi psikolog bir meselesi. Onları inşallah tedavi olur.
Anladım.
Geç kal.
Cenab-ı Allah sizden razı olsun hocam.
Amin. Geç kalmayın kardeşim. Geç kalmayın çünkü zaman geçiyor. Çocuk böyle, yani kaşarlı hale gelirse böyle dayak atmada falan onu zapt etmek çok zor olur. Bu korkuları işte cinlere, muskaya, büyüye yordun mu, havale ettin mi işin içinden çıkamazsın sevgili kardeşim. İnşallah tedavi olur. Duvardan rüya mı dedim, değil dedi. Duvardan dedi babam geliyor, hadi gel diyor. Halam da gelmesin diyor, o mani oluyor falan. Şimdi eşinde bu durum var, kendisinde de bu durum var. Yani dolayısıyla bu iki kardeşimizde, evli olan kardeşimizin ikisinde de psikolojik sorunlar var. Yani inancımıza göre ölen bir kişi mücessem olarak, vücut haliyle, böyle resim olarak ne evine gelir, ne köyüne gelir, ne pazara gelir, ne çarşıya gelir. Gelemez. Gönderilmez çünkü. Öyle bir şey yok. Yani aramızda ölüler geziyor. Öyle bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.